Yönetim Katı programına hoş geldiniz efendim. Ben Melis Kobal. Her hafta Yönetim Katı programında buluşuyoruz ve burada sektör liderlerini ağırlıyoruz. Bugün de Türkiye için çok önemli bir e, sektör aslında. Enerji sektörü ve bunun kırılımlarından rüzgar enerji sektörü, sektöründe e, bir birlik var. Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği ve onun başkanı sevgili İbrahim Erden'le birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Çünkü cari açık konuştuğumuz zaman tabii biz de e, cari açıkta enerji ve altını çıkardığımızda biz aslında cari fazla veriyoruz. E, e, dışarıdan tabii ki enerjiyi aldığımız için sıkıntı ama rüzgar dediğimizde de bu tabii e, en başta cari açığı rahatlatan bir e, enerji e, alanı ve on iki bin megawata ulaştık şu anda, yüzde on bir buçuğuymuş toplam enerjinin.
Doğrudur.
Ne diyorsunuz? Yani iyi mi gidiyoruz sizce e, yoksa e, biraz...
Şimdi işe ekonomiden, ekonomiden girdiniz. Önce teşekkür ediyorum e, bizi davet ettiğiniz için. Ekonomiden girdiniz, ekonomik durumla ilgili. Cari fazla ve cari açık dediğiniz zaman rüzgar enerjisinin şöyle güzel bir önemi var ve katkısı var. E, rüzgar enerjisi endüstrisi Türkiye'ye cari fazla verdiren, cari fazla için katkı sağlayan bir sektör. Biz e, e, ithal ettiğimizden fazlasını ihraç eden bir sektöre sahibiz. Dolayısıyla bunun e, etkisini arttırmak ve yenilenebilir enerjiyi yaygınlaştırmak aslında paralel yürüyecek süreçler. Umuyorum da bu gelişerek devam edecek.
Evet. Peki ben şunu merak ediyorum şimdi. Ee, rüzgar, işte güneş, biyokitle biliyorsunuz hep hani konuştuğumuz bir alan ama hani siz rüzgar özelinde bizim on iki bin watt'a e, ulaşmamız hani sizce hızlı, hani ivmesi nasıl oldu? Hani biz aslında hani potansiyelimizi hızlıca kullanabilmeye başladık mı yoksa e, daha alacak çok yolumuz var mı?
Ee, iki bin on bir on e, anayasa değişikliğinde bir şey vardı, yetmez ama evet diye, hatırlıyorsanız. Burada da şöyle yapılan önemli bir gelişim, gerçekten ciddi bir gelişim oldu. E, Türkiye'nin kurulu gücü bugün yüz beş bin megawatt seviyesinde. Bunun içerisinde sizin bahsettiğiniz gibi on iki bin megawattlık bir rüzgar kurulu gücü var. E, bu da aşağı yukarı son on beş yılda yoğun bir şekilde gerçekleşen yatırımlarla oldu. E, geldiğimiz nokta e, dolayısıyla hani yetmez ama evet demem ondan, evet, iyi bir e, başarıdır on iki bin megawatt'a gelmek. Potansiyel olarak baktığınızda da gidecek çok fazla yol, gelişecek çok fazla e, alan var. E, Türkiye e, iki bin beş yılında Yenilenebilir Enerji Kanunu çıkarttı. iki bin dokuz yılında da burada bazı değişiklikler yaparak bunu çok işlevsel hale getirdi. Ve yerli sanayiyi de destekleyecek bir yerli aksam destekleme mekanizması kurdu. Bu sayede hem e, rüzgar ve diğer yenilenebilir enerji alanlarında kurulu güç arttı.
Ciddi bir oranda yatırımlar yapıldı bahsettiğiniz diğer bütün teknolojilerde. Hem de e, buna paralel olarak da sanayi alanında gelişmeler kaydedebildik. Ne oldu? E, kule fabrikaları kuruldu, kanat fabrikaları kuruldu, jeneratör tesisi fabrikaları kuruldu. Yüzlerce bunun dışında küçük ya da büyük aksam üreten, komponent üreten tesis devreye girdi. Bu da az önce yine bahsettiğim gibi önemli gelişmeler e, olarak ifade edilebilir. Daha amaç üstüne koyabileceğimiz e, çok imkan var. Bunu sağlayacak da çok büyük fırsatlar var. Bunun bir tabii ki önemli olanı potansiyel. Türkiye rüzgar potansiyeli açısından çok zengin bir ülke. Şöyle bir dıştan yukarıdan bakın, bir yarımadayız aslında biz. Dolayısıyla denizlerin arasında bir ülke, rüzgar potansiyeli yüksek. Ee, güneş açısından bakarsanız evet, güneydeyiz, Avrupa'nın güneyindeyiz. Dolayısıyla güneş potansiyelimiz yüksek. Potansiyel olarak iyi bir yerdeyiz. Diğer taraftan da dünyada esen e, ticaret rüzgarları, hatta bazı rekabet rüzgarları da bizim lehimize esiyor. Biz pek çok başka sanayide olduğu gibi Avrupa'yla çok entegreyiz. İhracatımızın yüzde ellisinden fazlası zaten Avrupa'ya. Rüzgarda da ihracatımızın önemli bir kısmı Batı'ya. Batı'nın özellikle Ukrayna-Rusya savaşından sonra e, yenilenebilir enerjiye aşırı bir önem vermesi ve önceliklendirmesi nedeniyle rüzgar yatırımları için e, tedarik ihtiyacı var. Dolayısıyla biz zaten onların sanayide partner olduğumuz için burada potansiyelimizi kullanma ve arttırma imkanımız var. Üstüne tabii benzer bir endişe, acaba Çin'de de Çin'le de olur mu dediğiniz zaman makroekonomide olan şey aslında rüzgar sanayisinde de var. Avrupa ve Batı'da sanayi kaynaklarını çeşitlendirmek, tedarik zincirini çeşitlendirmeye yönelik, yönelik de ayrıca bir çalışma var. İkinci katkı da buradan inşallah gelebilir diye biz bekliyoruz, umut, ümit ediyoruz ki bu da önümüzdeki yıllarda yenilenebilir yatırımları gibi sanayi yatırımlarımızı da arttıracak.
Evet, şimdi aslında işin o noktası bayağı önemli. Ben notlara baktım doğal olarak yayına girmeden. <laughs> Yani tabii işim gereği. Şimdi yirmi beş bin kişi ekmek kapısı sağladı diyorsunuz rüzgar enerjisi.
Evet, evet.
Az bir bu rakam değil bu.
Ee,
Bir açar mısınız? Hani hangi iş kollarında biz iyiyiz? Daha çok hani üretim anlamında nelerde iyiyiz ve daha hani yapamadığımız neler var?
şimdi bu yirmi beş binin çok kısa kırılımını söyleyeyim. E, tabii iki alan az önce söylediğim. Bu bir tarafta yatırımcılık, santral yatırımcılığı, santral yapıyoruz. Bunun e, taşımacılığı var, inşaatı var, montajı var, e, işletmesi var. Bunlarda e, bir artı o santralleri işleten şirketlerin merkezinde çalışan insanlar var. Elektrik ticareti yapılıyor, projeler geliştiriliyor ve bir ciddi bir e, danışmanlık süreci var. Bir rüzgar santralını yapmak için otuz beş kuruma yakın kapıya dolaşmanız ve izin almanız gerekir. Ve bu aşağı yukarı iki buçuk üç sene sürer. Bu buraya kadar bir ekip işi. Öbür tarafa geçtiğinizde de bir sanayi var.
Ee, ürettiğimiz her komponentin bir tesisi var. Tesisinde ciddi her vardiyasında, yönetiminde, dizaynında, ihracatında çalışan arkadaşlarımız var. Çok basit bir örnek vereyim. Yani nasıl bir etki? Bir kule fabrikasının, bir kanat fabrikasının e, çalıştırdığı insan sayısı binlerle ifade ediliyor. Yani bir kanat fabrikası ölçek olarak da yani orta üstü büyük ölçek bir kanat fabrikası beş bine yakın insan çalıştırır. Kule fabrikası binden fazla insan çalıştırır. Bizde dört tane kule, özür dilerim, dört tane kanat, yedi tane kule fabrikası olduğunu atlamayalım. Bunlar çarpan etkisiyle büyüyor. Ee, bu, dolayısıyla üretimde de biz yatırım tarafında da güçlüyüz. Ee, yetişmiş teknik elemanımız var. Yatırımlar devam ederse bunları başka bazı sektörlerde maalesef gördüğümüz gibi kaybetmeme şansımız olur.
Evet, şimdi peki e, biz şeyi anlatalım biz. Yani bizim potansiyelimiz nereye erişebilir e, ve biz bunu daha iyi kullanmak için özellikle ne yapmamız gerekir?
Şimdi e, bizim potansiyelimiz teknik olarak baktığınızda denizde ve karada. E, karadaki potansiyelimiz yüz bin megawattın üzerinde. Biz yüz yirmi yüz otuz bin megawatt seviyesinde olduğunu hesaplıyoruz. E, denizde de yetmiş dört bin megawatt, yetmiş bin megawattın üzerinde bir kapasite var. Bu konuda Enerji Bakanlığımızın, e, Dünya Bankası'nın, World Bank'in e, ve bizlerin çalışmaları var. Dolayısıyla iki yüz bin megawatt konuşuyoruz. iki yüz bin megawatt kurulu gücümüzün, şu anda Türkiye'deki toplam kurulu gücün iki katı. E, dolayısıyla çok büyük bir potansiyelden bahsediyoruz. Tabii bunun bir kısmı teknolojik gelişmelerle kullanılabilecek. Şimdi burada ne yapabiliriz? Gelişme madem var, bunların hayata geçebilmesi lazım. Hayata geçebilmesi için de e, yatırımların çeşitli safhalarında e, karşılaştığımız süreçler var. Bunlarda e, bazı iyileşme ihtiyaçları var. Yatırım süreçlerinde, izin süreçleri, bürokratik süreçlerde yatırımcıların e, iyileşme ihtiyacı var. Pek çok e, bu alanda çalışma yapılıyor. Şu anda e, kabinemizin en önemli konularından birisi, siz ekonomi tarafını daha iyi bilirsiniz. Ekonomik Koordinasyon Kurulu diye bir kurul var. Ekonomik Koordinasyon Kurulu'nun bir işi de aslında yatırım ortamını iyileştirmekle ilgili ve bununla ilgili kurum çok iç içe çalışır. Bunların iyileştirme beklentileri var. Dolayısıyla bir bu tarafı. İki, finansman. Şu an bir yatırımcının bir projesini ya da sanayicinin sanayi tesisini yapmak için karşılaştığı finansman güçlükleri herkeste, her sektörde var. Bu konuda çok büyük bir büyüme ihtiyacı ve enerji ihtiyacı da olduğu ve olacağı için özellikle enerji finansmanının, enerji projelerinin finansmanının desteklenmesi ve kolaylaştırılması gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuda geçmiş süreçte Merkez Bankası'nın doğrudan finansman uygulamaları olmuştu biliyorsunuz çeşitli sektörlerde, kritik sektörlerde. Biz bir benzerini enerji sektöründe de, sanayisinde ve yatırımlarında da ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Bir de bunu söyleyebilirim. Üçüncüsü kapasiteydi. Yani yatırımcının bir projeye ihtiyacı var öncelikle. O konuda son bir senedir ciddi çalışmalar var. Ee, Enerji Piyasası Düzenleme Kurulumuz, Enerji Bakanlığımız hem YEKA modeliyle hem depolamalı yenilenebilir projelerin lisanslanmasıyla çok ciddi bir kapasite arzında bulundu. Ee, otuz bin, e, otuz üç bin megawatt şu anda rüzgar ve güneş ön lisansı veriliyor. Bu otuz, bu biraz daha yukarı çıkacak. Bunun önemli bir kısmı rüzgar, yani o yirmi bin megawatt'a yakın rüzgar. E, bir on beş on altı bin megawatt da güneş olacak. Dolayısıyla yatırımcının bu ihtiyacı karşılandı. Diğer ikisinin karşılanması e, durumunda gerçekten ivme e, artacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi e, peki bu şeyden de biraz bahsedelim. Yani teknoloji nereye gidiyor ve de bu o, megawatt başına maliyetler ne oldu şu anda rüzgarda?
E, şöyle ifade edeyim, teknoloji, e, türbünde teknoloji, e, iki, zaten iki ana teknoloji var. Ama türbündeki teknoloji büyüyerek, türbünler büyüyerek devam ediyor. Malzeme teknolojisi burada çok önemli, belirleyici. E, şu anda e, on beş sene önce yapılmış bir rüzgar santralı altmış yetmiş metre kulede. Şu anda yapılan rüzgar santralleri tam iki katı. yüz yirmi yüz otuz metre yükseklikte. Kanat çapları o zaman yüz metreydi. Bugün iki yüz metreye yakın, yüz yetmiş yüz seksen metre. Bu sefer bir de teknolojinin deniz tarafı var. Denizde ölçekler çok büyük. Deniz zaten, deniz üstü rüzgar, bizim e, ifademiz şöyle, deniz üstü rüzgar zaten sadece rüzgar değil. Orada farklı endüstriler devreye giriyor. Tersanecilik giriyor, gemicilik giriyor, özel ekipman imalatı giriyor, deniz üstü inşaat giriyor. E, bunların hepsi bir bütün. E, bunların, e, bunların her birinde de tek teknolojik gelişim var. Dolayısıyla e, bunlarla ilgili potansiyel çalışmalar var. E, bizim de faydalanacağımız şeyler var. Artı nereye gidiyor dediğinizde bu konuda teknolojiyi geliştiren ülkeler, işte hem doğuda hem batıda bu konuda e, bu türbinleri daha büyütmek, daha yaygın bir şekilde kullanabilmek için daha düşük rüzgarda çalışanları yapmaya çalışıyorlar. Daha okyanusta çalışabilecek platformların üzerinde yapılacakları, çalışacak türbinleri yapmaya çalışıyorlar. Biz de bunlardan, bunlardan faydalanmak ve bunların imalatına katkı koymaya çalışıyoruz. Ee, bu konuda da hem Avrupa'yla, e, yakın zamanda da Doğu'da, Çin'le e, ciddi işbirlikleri var, yatırım işbirlikleri var.
Evet. Çin'le işbirliği derken onu açalım biraz.
E, şunu görüyoruz yakın bir süre, bir zamandır. E, Çinli türbin üreticileri e, Türkiye'ye ilgi gösteriyorlar. Türk pazarında yer almaya çalışıyorlar.
Hmm.
E, bu yer almak şu anda ekipman satmakla başlar. Her, her sektördeki gibi. Ben önümüzdeki süreçte onların da burada e, imalat e, yaptırma yönünde çalışacaklarını düşünüyorum. Bir, bunu da takip ediyoruz. Çünkü rüzgar türbini çok büyük bir ekipman. Bu ekipmanın sadece navlunu, yani taşıma maliyetleri bile burada bazı komponentlerini imal etmeyi e, feasible kılıyor, mantıklı kılıyor. Dolayısıyla bu yönde bir gelişim olacak diye düşünüyoruz. Artı yatırım içinde e, ilgi gösterdiklerini biliyoruz. Yani sadece İSAN'a burada bu ekipmanları üretmek değil, burada yatırımları yapmak yönünde de incelemeler yaptıklarını biliyoruz.
Peki bizde normalde hiç Çinli türbin üreticisi var mıydı normalde halihazırda, yoksa ilk defa mı geliyorlar?
Ee, şöyle, e, Yıllar önce birkaç şey oldu. Satı, e, Türkiye'de kurulum oldu.
Ama yani şu anda aktif çalışan var mı?
Şu anda çalışan var. Çok uzun yıllardır olmamıştı. Yakın bir zamanda, yani bu sene, bu senenin içerisinde ilk e, santralleri tekrar kurmaya başladılar.
Hı.
E, bazı yatırımcılarımız, yani bu bir tercih, yatırımcı istediği türbin üreticisini seçiyor. E, atom, yani araba almak, otomobil almak gibi. E, bunu Çin'den temin etmeyi düşünenler de oldu. Öbür tarafta Avrupa'dan, Amerika Birleşik Devletleri'nden, Amerika kökenli firmalardan da alanlar var. O rekabet aslında bize avantaj sağlıyor.
Yarıyor.
Tabii ki inşallah önümüzdeki dönemde e, hepsi olsun. Biz hepsinin burada olmasını ve imalat da yapmasını istiyoruz. Artı buradan bir yerli e, komponent sanayi, hatta belki yerli türbin sanayi bir markası çıkmasını da ümit ediyoruz. Bu burada kalmak zorunda değil.
Ben şu kısmı biraz daha detaylandırmak istiyorum. Yani şimdi bir işin tarafı bizim e, tedarikçi anlamında Çin'i tercih etmemiz, değil mi? E, türbün anlamında.
Evet.
Bir de e, Türkiye'de yatırım için ülkeye bakmaları.
Evet.
Benim merak ettiğim, yatırım için daha öncesinde Türkiye'ye gelmiş Çin, Çinli üretici var mıydı rüzgarda?
Şöyle, santral yatırımı yapmak üzere yok.
Hı, türbün yani imal, imalat anlamında.
İmal etmek, it, imal de edilmedi.
Hı hı.
E, fakat e, türbün orada üretilen türbinleri Türkiye'ye getirip Türkiye'deki santral yatırımcılarına satıp or, burada kurulumlarını sağlamak ve servis hizmetlerini vermek şeklinde var, vardı.
Hı. Tamam.
Bu e, uzun bir süredir durmuştu. Şimdi tekrar e, o rekabetin canlandığını görüyoruz.
Ama diğer taraftan siz diyorsunuz ki yatırım için de geleceklerini görüyoruz.
E, yani en azından takip ettiklerini görüyoruz. Neticede yatırım başka bir karar ama Türkiye'nin e, on, sadece onlar tarafından değil, pek çok yatırımcı tarafından bir süredir izlendiğini, daha sıkı izlendiğini biz görüyoruz. Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği'nin kapısını çalıp sektörle ilgili, sanayiyle ilgili, yatırım fırsatlarıyla ilgili bilgi almak isteyen e, doğulu olduğu kadar batılı da var, bunu da söyleyeyim.
Hmm, nereden batıdan?
Gerçekten e, yani Avrupa'nın e, ve Amerikalı çeşitli yatırımcılarla biz görüşüyoruz, bilgi veriyoruz. E, sektörün nereye gittiğini, bu az önce bahsettiğim lisanslama süreçlerinin nasıl gelişeceğini, burada mevzuat tarafı, kapasite tarafında nasıl hedefler olduğunu anlatıyoruz. Enerji Bakanlığımızın Ocak ayında açıkladığı bir ulusal enerji planı var, vardı. Bu çok önemli aslında bir nokta oldu. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin uzun yıllar sonra yenilenebilir enerji alanında doğrudan hedef koyduğu e, çok önemli bir metin. Ülk, e, iki bin otuz beş yılında, iki bin otuz yılında, yani önümüzdeki orta ve biraz daha uzun vadede, hatta iki bin elli üç ile ilgili de rakamlar var orada. E, ana yönünün temelde yenilenebilir enerji üzerinden gittiğini o zaten o metin belgeliyor. Dolayısıyla bu olduğu için biz anlatabiliyoruz. Ee, özellikle son dönemde tabii ekonomi alanında yapılanlar da bence e, karşılık buluyor. Takip edilmeyi merakı arttırıyor. E, ikisi birleşir. Umuyorum e, yatırımcı gerçekten e, bunları izlemenin ötesinde yatırıma çevirmiş, çevirecek noktaya gelir.
Evet, peki e, ne gerekir sizce yatırımcıyı ikna etmek için? Yani size geldiklerinde en çok neyi merak ediyorlar? Hani yatırım iklimi anlamında e, beklenti ne ortaya konuyor? Yani keşke şöyle bir şey olsa da biz kesin yatırım yaparız denilen ne var?
Şöyle, finansman burada çok önemli.
E, elbette yabancı yatırımcı kendi ülkesinden de finansman sağlayacak ama buradaki bankalarla çalışmak zorunda. Buradaki bankalar da neyi diğer alanlarda takip ediyorsa aynı konu var. Banka, bankalar e, mevzuatı, mevzuattaki değişiklikleri, olası değişiklikleri öngörerek risk belirliyorlar. Yatırımcı da aynı şekilde. Biz de ne olup biteceğini öngörmeye çalışıyoruz. Burada öngörülebilirlik ne kadar artarsa o zaman e, hem yerli yatırımcı hem yabancı yatırımcı daha fazla ülkeye ilgi gösterecektir. Biz bu doğrultuda bazı çalışmalar yapıyoruz. E, kendi üzerimize düşen bir S T K olarak, sektör paydaşı olarak bizim görevimiz bu. E, biz bir yandan da ülke içinde ya da dışında lobi işi yapmaya çalışıyoruz. Bizim neticede amacımız bu. E, biz bir uluslararası birkaç kuruluşun üyesiyiz. Bir tanesi Wind Europe, Avrupa Rüzgar Enerjisi Birliği. Mesela onlarla beraber e, iki bin yirmi altı yılında inşallah Türkiye'de Avrupa'nın en büyük rüzgar etkinliğini gerçekleştirmek üzere bir senedir çalışma yapıyoruz. Bu bir adaylık süreci. Onun açıklanması işte aşağı yukarı bir ay içerisinde açıklanacak ama biz en e, rekabetçi bir iki ülkeden biri olduğumuzu biliyoruz. Bu noktaya gelmek bile önemli çünkü ilgi olmasa gelemezsiniz. İkincisi bizim kendi yıllık etkinliklerimiz var. Çok büyük bir kongremiz var her sene Kasım'da yaptığımız. Türkiye.
Evet, gördüm.
Evet.
Kasım'da yine yapıyorsunuz.
Onda da mesela ciddi hem onlarla işbirliği yapıyoruz. Mesela orada bir B iki B etkinliği yaptık. Bu sadece sanayici ve tedarikçi buluşması değil, yatırımcıyla e, yüklenici, alt yüklenici buluşması hmm. şeklinde. Wind Europe bunu e, ilgi gösteriyor ve destekliyor. Niye? Çünkü onlar da burada bir şeyin gelişmesi gerektiğini düşünüyorlar ki e, Avrupalı ve yatırımcılar ya da sanayiciler için burada da yatırım alanı çıksın. Demek ki e, ipuçlarını görüyor, görüyorlar, ona göre e, hareket ediyorlar. Bizlerle sıkı bir işbirlikleri var. E, sağ olsun e, devletimizin, hükümetimizin temsilcileriyle de biz o işbirliğini sağlamış durumdayız. E, on, yani devletin koy çizdiği bir neticede yenilenebilir enerji ve enerji haritası var. O haritanın içerisinde biz de kendi rolümüzü e, elimizden geldiğince e, oynamaya çalışıyoruz. Onlara destek verip onlardan da destek istiyoruz.
Evet, şimdi e, bizim peki şu anda en yakın rakiplerimiz kimler? Yani siz bir tarafta anladığım kadarıyla yatırım çekmeye çalışıyorsunuz.
Elbette.
Dediğiniz gibi kapımızı çalıyorlar diyorsunuz hem batı tarafından hem doğu tarafından. E, bu yatırım çekme anlamında en yakın rakipler kimler öne çıkıyor?
Şimdi şöyle, e, Avrupa'nın savaş sonrası çok ciddi bir dönüşüm var. Az önce bahsettiğim gibi. E, yılda daha önce on, on bin, on beş bin megawatt civarında rüzgar ve güneş işte yirmi bin megawattı geçmeyecek şekilde hedeflenirken bugün Avrupa Birliği'nin hedefi iki bin otuz yılına ulaştığında beş yüz beş yüz elli gigawatt rüzgar ve güneş sahibi olmak. Bu Türkiye'nin kurulu gücünün toplamda on katından bahsediyoruz. Bunun için de sadece rüzgarda yılda kırk beş bin megawatt kurulum yapmaları gerekiyor. Almanya'nın buradaki e, taahhütü en az on bin megawatt yapmak. Şimdi e, bu kadar büyük hedefler var, dolayısıyla rekabet var.
E, bu ülke rekabeti de hem sanayi hem yatırımcı demek. Ama e, bu bize az önce söylediğim gibi sanayi tarafında bir e, altyapı, bir can suyu katarken yatırım tarafında da Avrupa'ya da yatırımın ve paranın kayması açısından bir rekabet. Biz kurulu güç açısından şu anda dünyada on ikinci sıradayız. Avrupa'nın en büyük rüzgar kurulu gücüne sahip altıncı ülkesiyiz. Sanayi açısından da bakarsanız Avrupa'da beşinci sanayiyiz. Yani bizim önümüzde tahmin edeceğiniz işte Almanya, Danimarka, İspanya gibi çok uzun yıllardır bu alanda ana sanayiyi kurmuş markaları olan ülkeler var. Biz şu an onların hemen arkasında zaten bir noktaya ulaşmış durumdayız. Önemli olan bundan sonra yatırımı tekrar çekip o kurulu güç sıralamasında yukarıda olmak. Sanayi tarafında da bu ülkelerin partneri olup onları önce aksam üreterek onların partneri olmak, tedarikçisi olmak, ondan sonra da kendi e, fabrikalarımızı daha büyütmek, kendi ihtiyaçlarımızı daha fazla karşılamak.
Şimdi kırk beş ülkeye rüzgar türbini ve aksamı ihraç ediliyor diyorsunuz. Nerelere ağırlıklı?
Ee, özellikle Avrupa ülkeleri ama e, Kuzey Afrika'da var, Güney Amerika var. Buradan kule, e, Brezilya'ya kule gidiyor. E, çok uzun bir mesafe ama gidiyor. E, hemen hemen bütün Avrupa ülkelerine, Orta Doğu ülkelerine Türkiye'den çeşitli rüzgar ekipmanı im, e, ihracatı var. E, ana noktalar dediğinizde tabii ana e, bu tesis birleştirilen, türbinlerin birleştirildiği ana ülkelerdir. Danimarka, Almanya, İspanya, e, kısmen İtalya. Bu ülkelere de e, daha küçük parçaları montajlanması için gönderiyoruz ama kule kanat dediğiniz zaman dünyanın her yerine ihracatımız var.
Evet.
Rüzgar santralı yapılan her yerde neredeyse Türk ürünü var.
Peki en iyi nerede, hangi alandayız biz?
Ee, neredeyiz? Şöyle, e, aksam açısından sorarsanız biz kule ve kanat üretiminde e, Avrupa'da ve dünyada söz sahibi ülkelerden bir tanesiyiz.
Öyle mi?
Evet.
Yani bir sıralama var mı mesela şudur?
E, şöyle sanayi açısından verdiğim sıralamayı aşağıya kırmak çok doğru, kolay değil çünkü çok değişken.
Ha.
Ama biz e, rüzgar sanayinde Avrupa'nın beşincisi olduğumuzu, bazı yıllar dördüncü sıraya çıktığımızı biliyoruz.
İlk kim dediniz? Almanya mı?
Birinci bu alanda Almanya e, ile Danimarka, evet.
Danimarka.
Ondan sonra diğer ülkeler ikinci, bir, üçüncü, dördüncü, bir arkasından da biz geliyoruz.
Evet, peki Almanya'daki bu e, sanayideki sıkıntı, büyümedeki e, işte daralma, resesyon vesaire a, nasıl etkiliyor sektörü?
Şöyle, e, bizi aslında iki taraftan, bazı rüzgar tesislerinin Türkiye'ye kayması açısından olumlu etkiliyor. E, çok şükür, yani o rekabette Almanya ile işbirliği açısından da, yani burada bazı Alman türbin üreticileri Türkiye'de daha fazla üretim yaptırmaya başladı. Aslında bu bir yandan güzel bir şey. Evet, etkisini sorduğunuz zaman olumlu.
E, ama diğer taraftan baktığınızda da çok büyük bir rüzgar kurulum hedefi var Almanya'nın. O on beş bin megawattı sağlayacaklar. Bunu niye yapıyorlar? Aslında sorduğunuz rekabetçi olabilmek hedefi. Ucuz Rus doğalgazıyla aslında endüstri e, enerjilendirilirken şimdi pahalı ithal bu sefer gemilerle gelen L N G ile yapmak zorunda kalıyorlar ve enerji maliyetleri çok yükseldi. Almanya'nın enerji rekabetçiliğinin ne kadar geri kaldığını e, ya da zorlaştığını biliyoruz. E, yenilenebilir enerjiye odaklanıp aslında maliyetlerini düşürmeye çalışıyorlar. Yani yakıt maliyetini ortadan kaldırmak istiyorlar. O büyük kurulum hedefleri, yıllık hedefler de aslında bu açıdan e, onların rekabetçiliğini arttırmakla ilgili. E, biz yatırım onlar yaptıkça e, buraya gel, burada olan ya da burada zaten gelecek tesislerde ekipman üretip tekrar oraya satabiliyorsak aslında bizim açımızdan olumlu bir gelişme olacak demektir. Ben e, tamamen olumlu gelişmeler bekliyorum. Oradan Almanya ile ilgili ekonomik gelişmelerin bize yansıması olumsuz olmayacaktır.
Evet, son olarak da size şunu sorayım. Ee, biz e, bu sene kaçla tamamlamayı düşünüyoruz bu on iki bin megawattı? Hani yakın vadede hedefler neler? Ee, daha, yani siz ne bekliyorsunuz hükümetten teşvik anlamında mesela?
Şimdi e, az önce bahsettiğim üç tane konudan kapasiteydi bizim için birinci. O olmadan çünkü ne finans ne bürokratik süreçler, izin süreçlerinin bir anlamı yok. Projeniz varsa bunlar önemli. Şu an kapasite tahsisleri süreçleri çok önemli bir yere geldi. Bu, bu destek bundan sonraki yılları arttıracak. So, geçen sene e, biz biraz yavaşladık ve bu sene. Bunun sebebi de iki bin yirminin sonunda sona eren geçmiş YEKDEM mekanizmasının mekanizmasıyla beraber yatırımcının çok hızlı bir şekilde e, elimizdeki proje portföyünü aslında yatırıma çevirmesiydi. Proje kalmadı. E, Dolayısıyla bu projeler onu besleyecek. Geçen sene ve bu sene bu yavaşlamayı görüyoruz. Bu sene de benzer bir yıl olacak. Geçen sene sekiz yüz megawattla tamamladık yeni kurulu güç olarak. Bu sene de zannediyorum sekiz yüz megawatt olacak. Ee, gelecek yıldan itibaren, gelecek yılda muhtemelen sekiz yüz bin ama ondan sonraki yıldan itibaren bu projeler geliştirme aşamasını tamamlayıp inşaata hazır hale gelmeye başlayacak. yirmi beş ve sonrası Türkiye'de rüzgar yatırımlarının diğer yenilenebilir yatırımlarıyla tekrar çok hızlı bir şekilde artacağı yıllar olacak.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili İbrahim Erden yayınımıza katıldığınız için efendim.
Ben teşekkür ederim.
Yeniden görüşmek üzere diyelim. Başarılar diliyoruz size de ve yönetim katını burada noktalıyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Haftaya yine aynı saatte buradayız. Görüşmek üzere.